Karın. Ha? Belki de karın bir şeyler biliyordur, ne dersin? Sonuçta bu suratta seni seçmiş. Ha? Bir konuşun bakalım. Akşam karını yemeğe çıkar. Bakalım neler diyecek. Ben bugün erken çıkıyorum. Bu fuar işi yordu beni. Hadi. Şşt, hey bana bak. Surat yapma. Tamam.
Hiç estetik yaptırmadım daha önce.
Neden?
Hiç senin kadar çirkin olmadım da ondan.
Peki peki sen güzelsin. Ya ben hala çirkin miyim Fani?
Yani henüz bilmiyorum.
Zaten pek emin görünmüyorsun.
Hayır, daha çok erken o yüzden.
Bak.
Ah, ilk etapta yüzün koca bir yara gibi görünüyor. Ama endişelenme, zamanla her şey yerine oturacaktır.
Mahvettin yüzümü.
Bana bak, mahvedecek pek bir şey yoktu suratında. Şuraya bak.
Şuna bak, köpek mamasına döndüm.
Normal. Narkozun etkisi geçtikçe biraz daha acıyacak.
Fena halde acıyor ama.
Ah, olur olur, böyle şeyler çok söyleniyorsun sen.
Normal filan değil.
Evet.
Yüzüme sanki kızgın çatallar batmış. Gözlerim kan çanağı. Şuna bak, konuşamıyorum bile of.
Bana bak, konuşacak bir şey yok. İşinize dönüp konnektörlerinizle ilgilenmeye devam edebilirsiniz.
Bu ben miyim?
Bu o mu?
Durun durun, dosyalar karışmış olabilir. <laughs>
Yani bu benim kocam mı?
Bilmiyorum, ben bu kişiyi tanımıyorum.
Tanışmayı çok isterim.
On numara bir iş çıkarmışım, on numara. Bu sensin Ette, bu sensin.
Doktor bey, dokunabilir miyim?
<laughs> Nasıl istersen şekerim.
Yani hep böyle mi kalacak? Ette, beni tanıdın mı?
Seni tanıdım da kendimi tanıyamadım. Ömür boyu kıskanabileceğim biri oldum artık.
Sevmedin mi?
Sevdim de ben miyim emin olamıyorum.
Kim olacak, sensin tabii.
Doktor şefler sakız detayına kadar her şeyi düşündü.
Şuna bak. Gerçekten de aynısı, tıpatıp aynısı.
Kulağımın arkasındakiler de alındıktan sonra aynısı olacak.
<laughs> Beyler, o meseleyi kendi aranızda halledin.
Bak, bak müşteriler bana alıştılar.
Alıştılar.
Bana inanıyorlar, bana güveniyorlar. Benim yüzüm kaliteyi, istikrarı ve mükemmelliği simgeliyor.
Ama performansın içler acısı.
Bak, bak bu suratı sen istedin. Bu suratı sen istedin ve sen tercih ettin. Sen istediğin için bu surata sahip oldun. Çünkü sen adisin. Çünkü sen kes, kes şunu bak hala bana diyorsun. Kafamın içini kemiriyorsun. Sus, sus konuşma artık sus. Sus diyorum, sus artık sus.
Hadi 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 hadi. Çok sana hadi. Çok hadi. Çok sana.
Taste of love. When all to Sunuyoruz efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben inanılmaz hayran kaldım. Yani oyunculuk ayrı, senaryo ayrı. Her şey, her şeyiyle inanılmaz yani.
Sanatçı arkadaşları da tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel performanstı ve çok gençler ve önlerinde çok daha muhteşem olacaklarına inanıyoruz. Görülüyor zaten ve gurur duyduk. <laughs> Tebrik ediyoruz.
Harikaydı. Gerçekten mükemmel bir performans. Çok teşekkür ediyorum sizin belediyenize, Eskişehir'e böyle güzel bir hizmet sundukları için. Devamını diliyoruz. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben vallahi hepsine bayıldım ama çirkin olana gerçekten bayıldım. O yüzünü nasıl böyle artık içimiz gitti. Çok muhteşem. Yani hepsi gerçekten tek tek muhteşem ama Çirkin çok güzel bir oyuncu. Harika, başarılarının devamı gelsin inşallah.
Ee, evet, ilk kez tabii ki hani farklı bir kentten gelmeleri, farklı bir şehir tiyatrosunu izlemenin e, keyfi de ayrı oldu bizim için. Çok güzel oyunculardı. Yönetmenimizi de tebrik ediyoruz. Bütün ekibi de tebrik ediyoruz. Tarsus Şehir Tiyatrolarına sevgiler.
Ee, oyunumuz çok güzeldi. Ben bir tiyatro öğrencisi olarak kendime bir şeyler kattığımı düşünüyorum. Gerek oyuncu kadrosu olsun, gerek müzik seçimleri olsun gerçekten hani beni e, bu konuda etkiledi. Ee, onun dışında sondaki tirat özellikle çok güzeldi. E, prodüksiyon çok güzeldi, senaryo çok güzeldi. Bu yüzden e, Tarsus Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. E, tebrik ediyorum.
Özellikle biz hani tiyatro kulübümüz olarak ve okulumuzla birlikte burada bulunduk. Oyun gayet keyifli, çok dinamik, çok eğlenceli ve çok hani bizim için inanılmaz bir oyundu. Hepimiz çok beğendik. Oyuncuların oyunları olsun, oyunculukları olsun, dinamiklikleri olsun. Gayet güzeldi. Bizim için çok keyifli bir akşamdı. Tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Her şey için çok teşekkürler. Her şey çok güzeldi.
Biz her zaman şunu söylüyoruz. Rotife, Rotary Tiyatro Festivali için renklerin perdesi diyoruz. Ve renklerin perdesini aralamaktaki ismiyle tezat olan çok güzel bir oyundu. Ee, bu nedenle Tarsus Şehir Tiyatrolarına emeklerinden dolayı ve bize katıldıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Tarsus Şehir Tiyatroları'nı Eskişehir'de ağırlamaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyoruz. Rotary Tiyatro Festivali bugün birinci gününde ve Tarsus'ta şenlendi. Renklerin perdesi aralandı. Çirkin adlı oyunumuz çok beğenildi Eskişehir'de. Biz Eskişehir olarak artık bu bağımızı Tarsus'ta e, devam ettirme düşüncesindeyiz. İyi ki Tarsus Şehir Tiyatrosu var. Bir daha Eskişehir'de görmek dileğiyle çok teşekkür ederiz.
E, ismiyle tezat bu kadar güzel sahnelenen başka bir oyun izlememiştim. E, çok güzel bir sahne, çok güzel e, sanatçıların performansları, emekleri. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz Eskişehir'e. Biz çok beğendik Tarsus Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. E, oyun çok güzeldi, çok profesyonellerdi. E, tekrar teşekkürler, emeğinize sağlık.
E, Tarsus Şehir Tiyatrosu'na gerçekten çok teşekkür ediyorum. Oyun çok güzeldi, oyunculuklar çok güzeldi, çok beğendik. E, oyundaki sahne geçişlerine bayıldım, çok e, harikaydı. Çok keyifli bir zaman dilimi geçirdik. E, Eskişehir'e hoş geldiniz, tekrar bekleriz. Her zaman e, bizi böyle güzel tatlarla tatlandırın. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ee, öncelikle çok iyi ağırlandık Eskişehir'de. Yunus Emre Rotary Kulüp ailesi gerçekten e, iyi çalışılmış bir festivale imza atıyor. Beşincisi gerçekleşen bir festivalin açılış oyununda sahne almaktan ötürü ayrıca mutluyuz. E, son yirmi yılda, e, iki binli yılların başından itibaren Eskişehir'de neler yapıldığına birebir şahidiz. E, bu anlamda ilçemiz, e, belediye başkanımız bir Eskişehir rol modeli gölgesinde daha iyi işler yapmak için her gün bizleri kamçılıyor. Bizler de bir gün Eskişehir seviyesine çıkabilmek, böyle seyirciler, böyle salonlar yaratabilme arzusuyla çalışmalar yapıyoruz. Güzel bir de bir temenniyle bitirelim. Darısı nice beşinci, on beşinci, yirmi beşinci festivallere olsun.
İnşallah.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.